Değerli izleyenlerimiz, Üroloji Sohbetlerinin yeni bir bölümünde yine Profesör Doktor İbrahim Yıldırım hocam ile beraberiz. Hocam, bugün teorik bilginin ötesinde genelde her yaşlanan erkeğin sorunu olan prostatın tanısı, tedavisi ve hastalarımızın korktuğu durumlardan, mesela her hastaya parmakla muayene yapılıyor mu? Ameliyat olursak erkekliğimiz gider mi gibi sorunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela biz prostat büyümesinin, prostat hastalığının tanısını nasıl koyuyoruz hocam?
Şimdi prostat hastalıkları derken yani 3 ana grubumuz var. Bu grubun malum prostatit dediğimiz gençlerde görülen enfeksiyonu, prostat kanseri ve en sık sorunuzun genel kapsamı içerisinde bulunan iyi huylu prostat büyümesi, BPH dediğimiz. Bu grubun tanısı aslında yaptığı probleme yönelik. Nedir problem? Genellikle prostat büyüyor ve içerisinden geçen idrar yolunu sardığı için prostat, idrar yolunda sıkma, daralma, eğme, kıvırma gibi bir takım problemler yapıyor. Bu da tabii ki idrar yapmayı zorlaştırıyor. Dolayısıyla bu tanıyı koymak için ultrasonla prostat büyüklüğü nedir? Üroflowmetri dediğimiz idrarın akış hızını, debisini, geniş akıp akmadığını, sıkıp sıkmadığını idrar yolunu gösteren idrar akım testini yapıyoruz tabii ki. Arkasından da tekrar ultrasonla hepsini atabiliyor mu? Mesane artık bozulmaya başlamış mı? Problem mesaneyi de etkileyecek hale gelmiş mi? Şeklinde ultrason yapıyoruz. Bu iyi huylu prostat için bize yeterli bilgiyi veriyor ama prostat kanseri de az görülen bir kanser değil. Yani yaşam boyunca ele aldığımızda insanların neredeyse onda biri, onda ikisi 70-80'li yaşlarda bununla karşılaşabilmekte. Dolayısıyla bu işlemi yaparken onu da kapsam içerisine alaraktan PSA dediğimiz prostat spesifik antijen, yani kanseri gösterebilecek bir marker ama kesin kanser tanısı değil. Ve bunlarla ilgili bir problem varsa da makattan muayene, rektal muayene, tuşe dediğimiz hastanın prostatın muayenesini yapıyoruz. Genel olarak riski düşük olan iyi huylu prostat hastalarında makattan muayene, prostatın muayenesini yapmak zorunda değiliz. Ama şüpheli bir durum varsa elbette terazinin bir tarafında kanser, bir tarafında da makattan muayenenin verdiği rahatsızlığı kıyaslarsak elbette ki muayene yapmak şarttır.
Ama rutin artık muayenede yapılmıyor. Daha çok gereken hastalarda yapılan bir şey.
Evet.
Yani hastalarımız çok korkuyor. Bizzat kendi amcalarım ve kayınpederim bana muayene olmuyorlar. Yıllardır prostatları hakkında hiçbir bilgim yok ve konuşmuyorlar bile.
Yani genel olarak tabii
Ve bu ihmal sonrasında ne çıkar biz de bilemiyoruz.
aile içindeki hastaları bizzat Kendi doktorun muayene etmesi pek...
Ne yazık ki. Yani branşım olmayan tansiyonları, şekerleri, her şeyleri sorulurken branşım olan konuda hiçbir şey konuşmuyoruz ne yazık ki. Erkekler çok olayı mitleştirmiş durumdalar ne yazık ki. Uzun vadede de tabii kendilerine zarar vermiş oluyorlar. Peki hocam, özellikle iyi huylu prostat büyümesinin cerrahi tedavisi sonrasında korkulan klasik bir şey var. Bir, erkeklik fonksiyonlarımız gider mi? İki, bundan sonra artık hep idrar mı kaçıracağım? Bunun sıklığı, görülmesi veya riski var mıdır?
Erkeklik fonksiyonları ile ilgili zaten prostat hastaları genel olarak yaş olarak 60'lı yaş civarında karşımıza çıktığı için o grubun zaten erkeklikle ilgili fonksiyonları neredeyse yarı yarıya azalmış durumda, belli bir kayıp oluşmuş durumdadır. Burada bilgiler karışmakta mesela bu grup hastalar konuyu daha rahat açabilmek için ameliyattan olduğu gibi söylemleri olmaktadır. Bu problem ameliyatla oluşabilmektedir. Özellikle ilk klasik tur dediğimiz kapalı yapılan ameliyatlarda elektrik vücuda giriyor ve kalçadan çıkıyordu. Bu geniş bir alanı etkileyebiliyordu. Bunu yenmek için teknoloji daha sonra plazma kinetik bipolar teknolojisiyle elektrik kendi üzerinde dönmesiyle termal etkiliği veya elektriğin yaptığı tahribatı azaltmaya çalışmaktadır. Niçin bu önemli? Prostatın kapsülü dediğimiz zarının hemen etrafından geçtiği için bu hassas sinirler vücutta tuzlu su yapısında olduğundan dolayı buraya verilen elektrik dış tarafı da geçici veya kalıcı olarak etkileyebilmekte. Gerçekten de bu konulara zarar verme ihtimali çok olmasa bile karşımıza çıkabilmektedir. Hani bunu %5-10 gibi söyleyebiliriz ama bunu da yenmek için lazer holep teknolojisi veya enükleasyon teknolojisinin lazerle yapılan tülyum holep şeklinde bu teknolojilerde ışık, lazer dediğimiz ışık kullanıldığı için ışık bir kağıdın arkasına geçmez, bir kartonun arkasına geçmez. Dolayısıyla vücudun da zarın arkasındaki sinirlere geçmesi mümkün değil. Ancak çok kötü bir ameliyatla paramparça edilirse o sinirlere ulaşabilir. Onda bile tamamen zarar vermek zordur. Çünkü tek bir sinir geçmez, orası biraz ağ gibidir. Dolayısıyla holmium teknolojisiyle yapılan holep teknolojisinde erkekliğe zarar verme ihtimali son derece düşük.
Deneyimli ellerde lazer teknolojisiyle yapılan prostat cerrahilerinde herhangi bir erkeklik fonksiyonuna zarar verme neredeyse mümkün değil.
Evet, vermez diyerek bunu genel bir bağlam içerisinde ifade edebiliriz.
Zaten sonuçta erkeklik fonksiyonuna verilecek zarar veya zaten hali hazırda mevcut bir sıkıntısının da birçok çözüm var. Başka bir konuşmamızda da bundan da bahsedelim. Sertleşme sorunlarını nasıl düzeltebileceğimizden de bahsederiz.
Diğer sorunuz da idrar kaçırma.
Yani idrar kaçırma genel olarak 4 faktöre bağlayabiliriz. Yani birisi elbette ki yapılan cerrahi ve yapan cerraha bağlı olarak, ameliyata bağlı olarak olabilir. Burada fazla doku alınması veya idrar tutma mekanizmasına hasar verilmesi özellikle söz konusu olduğunda idrar kaçırma olabilir. Ama bunun ötesinde hastaya bağlı olan faktörler var. Yani bir idrar tutma mekanizması, yani o kasların kalınlığı mesela yarım santim ile 1,5 santim arasında değişiyor. Şimdi 1,5 santim olan kişiye ne ameliyatı yaparsanız yapın tutuyor.
Evet.
Ama yarım santim olan kişi ise bu konuda doğuştan şanssızlığı var.
Ve ne yazık ki bunu önceden belirleyecek bir teknoloji yok şu an için.
Evet, maalesef bunu.
Yani önceden hastaya şey yapıp da sizin şu kadar idrar kaçırma riski var deme şansımız yok.
İkincisi de yine bununla ilgili ama aynı zamanda yaşla ilgili. Mesela normal genç yaşlardan, orta yaşlardan 70'li yaşlara gelindiğinde vücut kas dokularının %30'u eriyor. Kayıp oluşuyor. Dolayısıyla pelvik bölge dediğimiz alt kısımda da idrar tutma mekanizmalarında da zafiyet oluşuyor. Dolayısıyla bu otomatikman idrar kaçırmaya meyli artıran bir şey. Yani doğalında iyi bile olsa ama %30 bir zafiyet oluşuyor. Bu 80'li yaşlara geldikçe daha da artıyor. Dolayısıyla yaş faktörü ilerledikçe bu problemde artma ihtimali söz konusu. Diğer bir problem de prostatın büyüklüğü. Sonuçta idrar yolu bir kalem kadar bir alan. Buradan çıkarılacak prostat 60 gram olursa diyelim bu şekilde, 150 gram olursa bu şekilde bir alan, bilekten daha fazla bir alan oluşturuyor. Bunun idrar tutma mekanizmalarını sağlayacak şekilde daralması ve normal anatomik yapıya kavuşması belli bir zaman istiyor. Dolayısıyla prostatın büyüklüğün artması idrar kaçırmaya indirekt olarak arkasından normal anatomiye kavuşuncaya kadar kaçırma problemiyle karşılaşabiliyor. Eğer bu faktörlerin birkaçı bir araya geldiyse bu sefer kalıcı idrar kaçırmalara da sebep olabiliyor. Bunu ameliyat teknikleriyle bunları öngören tecrübeli bir cerrah oradaki yapacağı ameliyata oradaki dokulara destek ataraktan bu ihtimalleri minimalize edebilir. Yani bir prostatın çok iyi bir şekilde çıkarılması bazı hastalar için idrar kaçırmayı artıran bir faktördür. Bir diğer faktör de bunlarla ilgili olmasa bile mesane yoruluyor. Kalp gibi, yani bir basınç altında çalışa çalışa tansiyonlu hastalar gibi aritmi oluşuyor. Çarpıntı oluşuyor. Biz buna aşırı aktif mesane diyoruz. Hiçbir şey yokken birden koşturuyor, tuvalete gidiyor.
Ve bu sırada kaçırıyor, yetişemiyor. Dolayısıyla bu aslında mesaneye bağlı bir faktör. Bunun tedavisi diğerinden biraz farklı, nedeni de farklı ama hasta için aynı şey. İdrar kaçırma olarak karşımıza çıkmakta.
Özellikle bir de tedavisinde geciken hastalarımızda yıllar boyunca işeme fonksiyonları veya idrar tutma fonksiyonu prostat tarafından sağlandığı için bu kaslar tembelleşiyor.
Evet.
Özellikle ameliyat sonrasında prostat ortadan kalkınca güçsüz bir kas bu yükü bazen taşıyamıyor. Sizin bahsettiğiniz gibi zaman içerisinde toparlayarak gücünü kuvvetini yerine getirip tekrardan tutma fonksiyonunu sağlayabiliyor. Yani her şey cerrahi teknik veya cerrahın dışında, ameliyatın dışında biraz hastamızın kendi durumuna da bağlı.
Ameliyatlarda da açık ameliyat idrar kaçırma ihtimalini 2 kat artırıyor. Bir de hastalar idrar kaçırmayla problemiyle karşılaşmışsa diğer hastaları ameliyat olma, ne kadar dayanırsan dayan şeklinde kötü bir motivasyon vermekte ve o hastanın da ileride idrar kaçırma ihtimalini artırmakta.
Evet.
Genel olarak baktığımız zaman 5-6 hastadan biri hangi metotta olursa olsun idrar kaçırma ile ilgili kısa bir süre veya uzun bir süre karşılaşabilme ihtimali vardır. Yani bu lazer mucizedir, şu teknoloji müthiştir gibi bir durum yok. Çünkü bu işin yapısal, anatomik sistemin çalışmasına bağlı birçok faktör etkilemekte.